İpek,
Ateş.
ne yapıyorsun? Gelsene. Geçsene. Badem,
Yok.
hurma.
Aç değilim.
Anlat bakalım.
Haberler iyi değil.
Hasta mı? İyiydi ben çıkarken.
Hasta değil. Senden bahsediyorum.
Eyvah. Yaşayacak mıyım?
<clears throat> 8 senelik raporlar incelendi. Bütün dosyalar tarandı ve senin departmanın durumu berbat. Çok kötü. Ve benim de artık dayanacak gücüm kalmadı. Seni savunabilecek hiçbir şey yok benim elimde artık. Vahap Bey'e karşı seni savunamıyorum.
İpek, ben hiçbir zaman sana beni savun demedim zaten.
Doğru ya. Çok özür dilerim, affedersin. Yani zaten ben kendi kendime gelin güvey oluyorum değil mi burada?
Tamam tamam dur. Öyle demek istemedim. Yanlış anladın. Biz doktoruz. İnsanları tedavi etmeye çalışıyoruz. Onları iyi etmeye çalışıyoruz. Kurtarmaya çalışıyoruz. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bunun savunulacak bir tarafı var mı? Yok.
Ateş, ne olurdu birazcık uyumlu olmaya çalışsaydın. Ben sana demedim mi? Bu adam başka biri, tuhaf biri. Lütfen onunla iyi geçinmeye çalış demedim mi? Ama sen hiçbirini yapmadın. Yani birazcık olsun değişmeye çalışsaydın şu anda her şey çok daha kolay olabilirdi.
Ben buyum. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Vahap Bey amca da ya beni olduğum gibi kabul edecek ya da ayrılmak zorunda kalacağız.
Peki. İyi geceler. Bu arada kapının önündeki arabayı görmezden geliyorum. Hastanede bu konu hakkında yapılan dedikoduları da duymazdan geliyorum. Haberin olsun.
Benim için çok şey yapıyorsun.
Değil mi?
Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Keşke sen de benim için bir şeyler yapabilseydin Ateş. Ama
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.